Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Mutlu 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 hafta sonları geçiriyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde size Ethereum P O W Coin ile alakalı bir video paylaşmıştım. Ethereum Merge, yani Ethereum birleşmesinden sonra ortaya çıkan bir coin'den bahsetmiştim arkadaşlar. Bununla alakalı da CoinMarketCap üzerinden de üç beş olayları gösterdim. Bugün gördüğümüz üzere yüzde yetmişlik bir yükseliş yaptı. O videomuzda da hani yakından takip etmemiz gereken proje olduğundan bahsetmiştim. Şimdi hemen videonun başında böyle bir yorumla alakalı şey yapmak istiyorum. Biliyorsunuz sizlerin yorumlarını mümkün oldukça yer vermeye çalışıyorum. Ethereum W ne? Asıl bunu söylememişsin gibisinden. O gün o videoyu paylaştığımda ben sizlere onun projesiyle alakalı ne olduğuna dair bilgileri vermiştim. Hani yine tekrar edeyim, videoları mümkün oldukça atlatmadan izlerseniz, yani ileriye sarmadan izlerseniz o olayları kaçırmazsınız, detayları görürsünüz. Ama ben bu sorunuza karşılık yine tekrardan bir cevap vermek istiyorum. Ethereum birleşmesinden sonra ortaya yeni bir coin çıktı. Bu coin'in adı da Ethereum P O W, yani E T H W olarak piyasaya sürüldü arkadaşlar. Madenciler artık bu tarafa doğru yöneliyor. Yani Ethereum madencileri Ethereum P O W madenciliğine doğru yönelmeye başladılar. Bu da yavaş yavaş borsalarda yeni böyle adımlarını atıyor. Yeni yeni listelenmeleri geliyor. Yani Ethereum W, Ethereum'un birleşmesinden sonra ortaya çıkan bir coin arkadaşlar. Bunu bilerek videonun başında anlattım sizlere. Çünkü videoyu başlarına izliyorsunuz, sonralarını atlatıyorsunuz. Ondan dolayı belki tam olarak fikir sahibi olmuş olabilirsiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan şöyle bir videomuza geçiş yapalım. Bakalım son durumlar neler. Başta size CoinMarketCap üzerinden göstermem gereken çok ince bir detay var değerli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, geçtiğimiz videoda izlediğimde, ben tekrarını izlediğimde hani neler, hangi olaylardan bahsetmişim. Mümkün oldukça bu videoda onlardan bahsetmemeye çalışmam gerekiyor. Çünkü boşu boşuna video çekmiş oluruz. O videomuzda yirmi beş adet borsada listelenmişti. Şu an baktığımız kadarıyla da kırk beş adet borsada listelenmeye başlanmış ve farklı farklı paritelerde de listelenmeler yer almaya başlamış değerli arkadaşlar. kırk beş borsada listeli. Şimdi bu kırk beş borsada listeli olabilir ama bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi daha hala yüksek hacimli borsalarda listelenmemiş olması. Bunlardan bir tanesi Binance, diğeri de Coinbase borsası. Şu an gördüğünüz üzere Kraken'de, F T X'te, Gate nokta i o'da, Huobi'de, ondan sonra aşağı taraflara indiğimizde M E X C gibi bir sürü borsalarda listeli olduğunu görüyoruz. Hatta B T C Türk'te bile listelenmiş. Yakında da büyük ihtimalle Paribu gibi borsaların da listelemeleri gelir. Yani Türk kullanıcıların da yavaş yavaş içeriye hacim sokmasını bekliyorum. Benim beklentim Coinbase ve Binance listelemeleri gelmesi değerli arkadaşlar. O listelemelere kadar elimde bunu daha hala tutmayı düşünüyorum. Giriş yaptığım noktalar yedi nokta iki dolar seviyeleri, üç nokta dokuz dolar seviyelerine kadar düştü fakat bir beklenti içerisindeyim. Gireyim girmeyeyim tarzındaydı. Fakat ilerleyen seviyelerde baktım ki çoğu borsa bunu listelemeye başladı ve daha hala da büyük borsalar listelemedi. Ufak da olsa bir alım yapmış bulunmaktayım. Grafik ekranımız üzerine gelecek olursak ise şu an kafalarda tabii ki de su soru işareti var değerli arkadaşlar. Ethereum W alınır mı alınmaz mı? Şu an bunun cevabını vermek çok kritik bir nokta arkadaşlar. Neden? Çünkü e, belli başlı borsalarda listelenmeleri gelmesine rağmen bir fiyatlanma oldu. Gördüğünüz üzere yüzde yetmişlik Hatta yüzde doksanlık bir yükseliş geliyor. Arkasından hemen zaten aşağı. Şu an yüzde yetmişlik bir yükseliş gözlemlendi. E haliyle burada ister istemez kar satışları da gelmeye başlayacak. Tabii ki de bunun haricinde büyük borsalar evet biz de listelemeye başladık dediği andan itibaren bu söylemiş olduklarım tamamen ters oluyor olur. Çünkü büyük borsaların listelenmesi demek yeni hacmin içeriye girmesi demek. E haliyle de ne kadar kar satışı yapılırsa yapılsın büyük borsalar listelendiği için içeriye hacim girecek. E bu hacim satılan kar satışlarının üzerine büyük bir şekilde kapatacak. Satış yapmayı beklediğim noktalardan bir tanesi Binance, Coinbase listelemeleri gelmesi ve Bitcoin'in yavaş yavaş kendini toparlamaya başladığı dönemler. Şu an için satış yapmayı ben de düşünmüyorum. Hani gelirse de artık şu otuz beş dolar otuz dolar seviyelerine bir gelirse bir satış yapıp bekleme seviyenin içerisine girerim. Ama dediğim gibi bakın bu benim için şu an büyük bir risk. Sizin için de söylüyorum bunu. Benim aldığım şu an yaptığım bir kumardan başka bir şey değil. Borsaları biliyorsunuz. Mesela Binance'ı biliyorsunuz. Bugün aldığı kararı yarın değiştirebilir. Geçmiş zamanlardaki bu e, Binance güncellemelerine baktığımda kafasına göre büyük değişiklikler yapabiliyor. Ethereum birleşmesini evet kabul ediyoruz diyor. Ethereum birleşmesini destekliyoruz dediler. Ama ilerleyen zamanlarda kalkıp Binance der ki ya arkadaş biz bu sistemin içerisinde üç beş tane hata bulduk, bunları gördük deyip biz bu Ethereum birleşmesini desteklemiyoruz da diyebilir. Çünkü adamlar aşağı tarafında koskoca kripto paralar büyük risk içerir gibi uyarılarda bulunuyor. Kendilerini bir şekilde korumaya alıyorlar. Bu konudan dolayı sizin çok dikkatli olmanızı söylemek istiyorum sizlere. Bu konularla alakalı da sizlere anlatmam gereken konular bunlar olduğunu düşünüyorum. Kafanıza herhangi bir şey takılırsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.